Gene gündemimiz balıkçılık. Gene geçen sezon gibi aynısını de, gene devam ediyoruz. Bir yerimize ulaşamadık. Gerçi yerimizde istemediğimiz halde yer yapıldı oraya. Oraya vatandaş gelmez. Oraya vatandaş gitmez. Halka bunu sorduk kendilerine. İstemediler. Ve orası sorunlu şu anda. Sezon açıldı. Seyyarlar balık satıyor. Biz balıkçıyız. Balık satamıyoruz şu anda. Biz balıkçıyız. Balık satamıyoruz. Herkes balık satıyor. Tezgahları dolu. Biz balıkçı olduğumuz halde balık satamıyoruz. Ve buraya koymamızın nedeni oraya gitmemek istemiyoruz zaten. İstemedik de ama yapıldı. Ama kimin kafasıyla yapıldı belli değil yani. Orada bir güzel bir rant var yani. Ondan sonra biz buraya koymamızın sebebi de belediye başkanı inat koymadık yani. Biz ekmeğimizi, bak ayın üçü oldu, daha tezgahlarımız bomboş. Şu anda herkesin tezgahı dolu. Seyyarlar bile dolu. Seyyar kaldıracağım diyor. Seyyarların hepsinde balık var. Biz balık satamıyoruz şu anda. Bende sekiz on tane adam çalışıyor. Biz belediye başkanı'ndan iş istemedik. İş falan istemiyoruz abi. Biz ekmeğimizi elleme bari ya. Ekmeğimizi ya. O zaman bize güzel bir yer göster. Biz orada satalım yani. Bir sefer randevu aldık. Bizi kovar gibi randevumuzu kabul etmedi. Dün gittik gene randevu aldık. Bekletti bekletti. Perşembe günü kağıtlar gelecek bir T C'den. Ya senin T C'nden bize ne kardeşim ya? Sen altı aydan beri neredesin? altı aydan beri orası yapıldı. altı aydan beri T C olmadı da şimdi mi iki sezon başladı T C'nin kağıt bekliyorsunuz yani? Vatandaşlar ekmek yiyor burada. Bunlar ekmek yemeyecek mi? Biz ekmek yemeyeceğiz mi? Biz zaten altı ay çalışıyoruz ya. altı ay çalışıyoruz. altı ayda bize müsaade verin ya. Biz iş istemiyoruz ki. Senden gelip de belediyeden bir şey de istemiyoruz. Ya biz de, ben de sekiz on tane adam çalışıyor. Adamların hepsi mağdur. Ben hep hangine bakacağım bunların? Yani bu sıkıntı var yani. Gene bak ya balık yok şu anda. Balık olsa ben buraya gene açacağım. Gene söylüyorum yani. Gene açacağım. Gene kim gelirse gelsin. Önemli değil benim için. Ben ekmeğimde kimse oynattırmam. Benim ekmeğimde de kimse oynayamaz. Kim olursa olsun. Fark etmez. Kim olursa olsun. Ben ekmeğimi oynattırmam kimseyle. Bu kadar bu insanlar ekmek yiyor burada. Biz hem de oraya gitmek işte. Orada inşaat var ya. Bize diyor ki oraya geçeceksiniz ya. Üç kişi gittik. Üç kişiye kura mı çekecek orada? Öbürküleri nerede? Hepsine eğer öyle bir kanun varsa hepimize kura çekilecek. Öyle bir dünya yok. Orası Mehmet'in, orası Ahmet'in, öyle bir şey yok. Ben onu kabul etmiyorum. Öyle haksızlık yok. İşine geldiğim hak, ha, haklıyım ben diyor. Hani hakkıyı savunuyorum diyor. Niye bizi savunuyorsun o zaman? Biz oraya gitmek istemiyoruz. Orada inşaat var ya. Orada daha üç dört aylık inşaat. Bizim üç dört ay sezonumuz bitiyor zaten yani. üç dört ay sonra bizim sezonumuz bitiyor yani. Ben yarın balık olsun, yarın tezgah açacağım yani. Kim gelirse gelsin. Hiç fark etmez.